İnsanlı ve insansız hava araçlarımız
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin en büyük teknoloji etkinliği Teknofest İstanbul Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali'nde konuştu. İnşallah bu ve benzeri organizasyonların sayısını artıracağız dedi. Erdoğan, Teknofest'e ilginin her geçen yıl daha da arttığına dikkat çekti.
2018 yılında Teknofest yolculuğu başladığında 14 teknoloji yarışması 20 bin başvuru sahibi vardı. 2021 Teknofest'e geldiğimizde ise teknoloji yarışmalarının sayısı 35'e çıkarken bu yarışmalara başvuran sayısı 10 kat artarak 200 bini buldu. Yine 2018'de yarışmacılarımıza 2 milyon liralık ödül, 2 milyon liralık da maddi destek sağlanırken bu yıl bu rakamı 12 milyon lira seviyesine çıkardık. Ayrıca özel sektörümüzde sağ olsunlar. Ar-Ge ve inovasyon deyince katkılarını hiçbir zaman esirgemiyor.
Erdoğan, gençleri savunma sanayinin dışında diğer teknolojilere de hazırladıklarını söyledi.
Gençlerimizi sadece savunma sanayi alanındaki işlere değil, dünyanın en ileri, en yeni teknolojilerine de hazırlıyoruz. Uçan araba tasarımından iletişim teknolojilerine, sağlıkta yapay zekadan sanayide dijital teknolojilere, biyoteknoloji ve inovasyondan tarım, turizm, çevre ve enerjiye kadar birçok sivil alanda yarışmalar düzenliyoruz.
Erdoğan, önümüzdeki yıldan itibaren Teknofest'in Azerbaycan'dan başlayarak dost ve müttefik ülkelerde de düzenleneceğini dile getirdi.
Teknofest çok genç bir organizasyon olmasına rağmen şimdiden bölgemizde ve dünyada kendinden söz ettirmeyi başardı. 88 ülkeden yüzlerce öğrencinin, girişimcinin bu organizasyona katılımı aslında sahip olduğumuz küresel potansiyelinde ispatıdır. İnsansız hava araçlarımızın dünya basınında manşetleri süslediği gibi Teknofest'te dünya medyasının gündeminde bir numara olmalıdır. İnşallah önümüzdeki yıldan itibaren Teknofest'i uluslararası bir marka haline getirecek, Can Azerbaycan'dan başlayarak dost ve müttefik ülkelerde de düzenleyeceğiz.